Antoninus Vebası. Roma'da Antoninus salgınının milattan sonra yüz altmış beş ile yüz seksen yılları arasında yaşandığı tahmin ediliyor. Yakın Doğu'daki seferlerden dönen Roma askerleri tarafından getirilmiştir. Galen vebası olarak da bilinen salgın bu adını Roma İmparatorluğu'nda yaşayan Yunan doktorunun isminden almıştır. Roma, tarihte en geniş coğrafyaya yayılan ve o dönemde milyonlara yöneten büyük bir imparatorluktu. Kısaca Roma'dan bahsedersek, tüm Akdeniz'i ve Avrupa'yı yüzlerce yıl egemenlik altına almış, yaptığı idari, mali, hukuki, askeri yenilikler ve düzenlemelerle kendinden sonraki devletlerin örgütlenmesini de önemli ölçüde etkilemiş, günümüzde Akdeniz kültürü denilen görece ortak bir kültürün oluşmasına katkı sağlamış siyasi bir yapıydı. Roma aslında insanlık tarihinin fazlasıyla önemli bir dönemini oluşturmaktadır. Bugünün dünyasının anlaşılmasının yolu da varlığını sürdürdüğü dönemin önemli ölçüde anlaşılmasından seçmektedir. Bu büyük imparatorluk zaferler kazanıp krallıkları dize getirerek yenilmezliğini ilan etmişken büyük bir sürprize karşı karşıya kalacaktı. Bu da yıllar içinde hiç de hesap etmediği ve ummadığı bir anda veba adı verilen görünmez bir düşmana karşı çok ağır bir yenilgiyle yaşaması gerçekleşecekti. yüz altmış iki yılında Marcus Aurelius Antoninus döneminde Kral Naibi Lucius Verus'un Perslerle yapılacak olan savaşı yönetmek için çıktığı sefer Romalıların veba ile tanışmasına neden olmuştu. Doğudaki seferden başarıyla dönen ordu Roma'ya doğru dönüşünde hastalığı önce Anadolu'ya, sonra Yunanistan'a ve son olarak da Roma'ya kadar yaydı. Tarihi verilere bakıldığında salgının milattan sonra yüz altmış altı yılının yazına doğru başkent Roma'ya ulaştığı, aynı yıl Anadolu'da da hızla yayıldığı ve hanedan üyeleri de dahil yüz binlerce kişinin hayatını kaybetmesine sebep olduğu anlaşılmaktadır. Doktorlar özellikle Galen belirtilerin yaklaşık dokuz günlük ateşlenmeden sonra ortaya çıktıklarından bahsediyorlar. Bazı insanların derisi parlak kırmızıya, bazılarının ise siyaha dönüşüyordu. Modern bilim topluluğu hastalığı herhangi bir antikor türü olmayan, bu nedenle daha yıkıcı olan çiçek hastalığı ile tanımlarlar. Romalı bir tarihçi olan Cassius Dio'ya göre salgın Roma'da günlük iki bin kişinin ölmesine sebep olmuştur. Bu sayı salgından etkilenenlerin çeyreğe kadardı ve bu da hastalığa yüzde yirmi beş öldürme oranı vermekteydi. Hastalıktan dolayı ölen toplam kişi sayısının beş milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Hastalık bazı bölgelerde nüfusun üçte bir kadarını öldürdü. Roma ordusunu ise harap etti. Eski kaynaklar salgının yüz altmış beş yüz altmış altı kışında Seleucia kuşatması sırasında ilk defa ortaya çıktığını kabul eder. Ammianus Marcellinus'a göre salgın Galya bölgesinden Ren'e kadar yayılmıştı. Eutropius ise imparatorluk tarihi boyunca ciddi bir nüfusun öldüğünü iddia etmektedir. Rafe de Crespigny'nin Çin kayıtlarına göre Doğu Çin Hanı'nda vebanın yüz altmış altıdan önce patlak vermiş olabileceğini tahmin edilmektedir.
Vebanın Roma kültürü ve edebiyatı üzerine de yansımış ve Hint Okyanusu'ndaki Hint-Roma ticaret ilişkilerine de ciddi bir şekilde etkilemişti. Tarihçi Cassius Dion'un deyimiyle sonuç olarak salgın sonucu ölen İmparator Marcus Aurelius'tan sonra Altın İmparatorluğu, Demir ve Toz İmparatorluğu'na dönüşmüştü. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.